Sesi duydunuz. Özellikle doksanlı yıllar ve öncesinde çocukluk yıllarını yaşayanların hatıralarında yer alan o ses. Boza. Özellikle kış aylarında vazgeçilmez olan bozanın milattan önce sekiz bin yıllık tarihi olduğunu söylesem, boza ilk kez milattan önce sekiz binli yıllarda Mezopotamya ile Doğu Anadolu civarlarındaki bölgelerde görülmüştür. Farsça adı buze kelimesinden gelen boza darı anlamındadır. Bozanın tarihi bu kadar eskiyken Mısır ve Kuzey Afrika sahilleri, Hazar Denizi, Asya içlerine Çin'e kadar İran, Afganistan ve Kafkaslardan kuzeye geniş bir coğrafyada Osmanlı ve Türkler sayesinde yayıldığı bilinir. Boza en parlak dönemini Osmanlı İmparatorluğu döneminde yaşamıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun büyük kentlerinde zanaatlerden biri haline gelen bozacılık on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda Osmanlı kentlerinin ayrılmaz bir parçası olmuştur. Fatih Sultan Mehmet zamanında bozaya Fatih'in sevdiği içecek listesinde rastlanır. Bir testi bozanın on akçe olduğu kayıtlarda söylenmektedir. Evliya Çelebi'nin eserlerinde de boza ve bozacılığa dair bilgiler yer almaktadır. on yedinci yüzyılda İstanbul'da üç yüz dükkanda bin beş bozacı çalıştığını yazmıştır Evliya Çelebi. on altıncı yüzyıla geldiğimizde ise mırmırık olarak adlandırılan, Ermeniler tarafından üretilen ve alkol yerine geçen fazlaca mayalanmış ekşi bir boza vardı. İkincisi de Arnavut bozası. İçinde alkol bulundurmayan bu boza tipi ekşimtırak tadı için içilen bir boza türüydü. Bu belirtilen dönemde dönemin Şeyhülislam'ı bozacılara gitmeyi meyhanelere gitmekle eşdeğer sayarak bozayı yasaklamıştır. Bozacının şahidi şıracı sözü de buradan gelmektedir. Yüksek kaloriye sahip olan boza vücuda sıcaklık ve doygunluk hissi verir. Bozanın yapımında farklı tahıllarda kullanılabilir. Ancak en lezzetli ve popüler olanı darıdan yapılandır.